O bölgeyi kapattı. Serbest vuruş. Selçuk yerde kalmıştı. Serkan Çınar'ın faul kararı. İki takımın da sezon öncesindeki altıncı hazırlık maçı. Galatasaray'ın iki farklı Avusturya kampı vardı. Inter'in son olarak Uluslararası Şampiyonlar Kupası'ndaki performanslarını takip etme şansımız oldu.
Şu anda Sneijder'in elinde bir kağıt var.
Bu da Galatasaray'ın sürprizi ve çok şeyler ifade ediyor.
Evet, Mancini'ye Mancini'ye şu anda dört yıldızlı bir kağıt hediye ettiler. Galatasaray'ın geçtiğimiz sezonki şampiyonluğunun ardından Mancini de o kağıdı yanındakilere gösterdi. Gerçekten çok enteresan bir sürprizle başladı maç. Onun